Yeni bir alışkanlık edinememekten sıkıldım. Uzun süre her sabah yoga yapmayı alışkanlık haline getirmeye çalıştım. Ama bir türlü başarılı olamadım. Sonra uygulamaya başladığım bir yöntem her şeyi değiştirdi. Stanford Üniversitesi'ndeki bir araştırmacıya göre yeni bir alışkanlık kazanmak için bu üç soruyu cevaplamak gerekiyor. İlk soru, alışkanlığı kazanmaktaki motivasyonun ne? Benimki zinde bir vücuda sahip olmak ve güne daha verimli başlamak. İkinci soru, sınırlarını gerektiğinden fazla mı zorluyorsun? Kolay olanla başla. En basit hareketler, en kolay duruşlar. Ve üçüncü soru, bu davranışı gerçekleştirmek için seni tetikleyen şey ne? Benimki dişlerimi fırçalamak. <laughs> Nasıl mı? Şöyle anlatayım. Bunu yapmanın en kolay yolu var olan bir alışkanlığın ucuna yeni davranışı eklemek. Mesela her sabah dişlerimi fırçaladıktan hemen sonra yoga yaparım. Çünkü beynim artık dişlerimi fırçalarken yoga yapmam için tetiklenmiş oluyor. Bu sayede yeni alışkanlığımı gerçekten kazandım. Sen de yeni bir alışkanlık kazanmak istiyorsan önce kendine şunu sor. Hangi mevcut alışkanlığının ucuna bu yeni davranışı ekleyebilirsin?